Merhabalar sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğimiz Warwick güncellemesi nihayet kapıda ve bu güncelleme bize Bir Kabus Tasarlamak isimli mini öyküyle tanıtıldı. Taliyah çıkmadan önce de böyle bir hikaye yayınlanmıştı hatırlarsanız ve ben bu hikayeden yola çıkarak bütün neredeyse tüm yeteneklerini tahmin etmiştim Taliyah'nın. Yine bunu yapmaya çalışacağız birçok şampiyonda yaptığımız gibi ama bu hikayede maalesef o kadar net verilmemiş bilgiler bize. Şimdi önce genel durumdan bir bahsedelim. Warwick'in şu anda oyunda doldurduğu rol ne? Warwick yeni oyuncuların ormana alışmasını, öğrenmesini, rahatça dönmesini sağlayan bir şampiyon. Ormana dair hiçbir fikriniz yoksa ya da az bir fikriniz varsa ve ormanı öğrenmek istiyorsanız gerçekten seçebileceğiniz en ideal şampiyonlardan bir tanesi Warwick. Çok rahat can doldurabiliyor, dayanıklı bir şampiyon ve yetenekleri de karışık olmadığı için inanılmaz hızlı şampiyonu öğrenip hiç zorlanmadan ormanı tıkır tıkır dönebiliyorsunuz. Çok net bir şampiyon bu konuda. Ve bu yönünü korumak istiyorlar Warwick'in. Yani yeni oyuncuların ormana alışmasında kullanılacak bir geçiş aracı, bir rahat orman dönen şampiyon özelliğini korumak istediklerini söylemişlerdi Warwick'in. Bu sözlerine ne kadar duracaklar bilmiyorum ama muhtemelen böyle yapacaklardır. Çünkü böyle bir şampiyon lazım oyuna. Peki Warwick'in şu an sıkıntılı olmasının sebebi ne? Bunun iki temel sebebi var bana soracak olursanız. Bir, şampiyonun sıkıcı ve basit olması. Yeteneklerinin karışık olmayışı bu noktada bir problem yaratıyor. Yani şampiyona dair yapabileceğiniz çok bir oyun yok, çok bir olay yok. Hani düz bir şampiyon. Bu yüzden çok beğenilmiyor. İkinci nokta ise 6. seviyeye kadar yaptığı baskınların çok etkisiz olması. Ya da daha doğrusu baskın yapmanın zor olmasından bahsedelim. Yani atıyorum Zac'le bir baskın yaptığınız zaman rakibin üstüne atlıyorsunuz. Bir mesafe kapatıcınız var, görünmeden geldiniz. 2. Adamı zıplattınız, kitle kontrolü uyguladınız. Kendi tarafınızdaki atıyorum orta koridor oyuncusunun ona vurmasını sağladınız. 3. Bir de adamı yavaşlattınız. Kaçmasını daha da engellediniz. Warwick'te 6. seviyede bunu ultinizle çok net yapıyorsunuz. Çalıdan hızlı bir şekilde çıkıp yapıştırdığınız an ultiyi adamı oldukça uzun bir süre yerine kilitliyorsunuz ve hasarınızı veriyorsunuz, canınızı dolduruyorsunuz. Orada zaten artık sizin baskınıza gittiğiniz koridorcunun da ele armut toplamıyorsa rakibi öldürmek çok zor olmayabiliyor. Hele bir de suppress özelliği uyguladığı için onun için kitle kontrolü ile ilgili bir videom var. Onu inceleyebilirsiniz onun detayları ile ilgili. Direkt kitle kontrolü nedir veya sıvışma nedir diye ararsanız çıkar. Önemli bilgidir. Bakın. 6. seviyeden önce fakat Warwick sizin o canı az üniteleri tespit edip hır hır diye koşma özelliğiniz açık değilse eğer net bir mesafe kapatıcınız yok. Çok hızlı bir şekilde gelemiyorsunuz. Kırmızınız yoksa net bir yavaşlatıcınız ya da bir engelleyiciniz yok. Baskınla gittiğiniz kişi hemen kaçabiliyor. O yüzden Warwick'te çok hızlı bir şekilde orman dönüp İşte yampirileri kesip belki objektif almaya çalışıp ejderi tek başınıza kesip falan hızlıca 6 seviye olup sonra baskın atabiliyorsunuz. Ama bu erken oyunda rakip ormancı sizden daha aktif davrandığı için çok yüksek ihtimalle koridorlar çoktan kaybedilmiş olabiliyor. Üstüne bir de şampiyonun zevksizliği ve hareket alanının kısıtlılığı girdi mi problem oluyor. İşte bu problemlerden dolayı Warwick güncelleniyor ve bu hikayede dediğim gibi bunları tahmin etmeye çalışıyor olacağız. Elimizde bu şekilde görseller var Singed'ın çizmiş olduğu. Şimdi evet, önce bir hikaye kısmından başlayalım. Eski hikayede çok hızlı geçeceğim. Warwick insan tedarikçisiydi. Zaun gibi pis bir yerde. Ve Singed'la anlaşıyordu. Singed'la arkadaşlar. Singed de buna bir formül hazırlayıp üstünde deneyler yapıp bir şeyler yapıp bunu daha güçlü, daha kuvvetli bir hale getirmek istiyordu. Fakat bu iksirin tamamlanması için Warwick'in kutsal bir varlığın kalbine ihtiyacı vardı. Bunun için de Soraka'yı hedef olarak seçmişti. Fakat Soraka ile o yaşadığı yarı romantik sıkıntılar bir şeyler falan derken Soraka'ya yaptığı ihanet sonucunda kalbini ele geçiremeyip bir de Soraka tarafından lanetlendikten sonra eksik bir şekilde o iksiri içtiği için bugünkü bu kurt adam haline gelmişti ve oyunda da ana hikaye olarak Soraka'nın kalbini ele geçirmeye çalıştığı bir formdaydı. Çünkü bu kurt benliği her geçen gün üste çıkıyordu ve insanlığını yavaş yavaş kaybediyordu Warwick. Alakası bile yok yeni hikayede. Tamamen farklı bir pozisyona gidilmiş. Şöyle ki Singed Warwick'i kaçırıyor bu hikayede. Toplumun arasına sızmış bir caniyi sadece bilen gözler tespit edebilir falan diyerekten bunu kalabalığın içinden kaçırmış. Böyle demirlere bağlamış. Bu adamın üstünde deney yapıp bu adamı bir meleze dönüştürmeye çalışıyor Singed. Warwick de abi yapma, ben artık canavar değilim, ben düzgün bir insanım, ne olur bana acı falan diyor. İşte Singed de kenarda onu kesiyor, içine kimyasal pompalıyor, damarlarını çıkartıyor, kolunu koparıyor falan. Fıtı fıtı uğraşıyor üstünde böyle Warwick 6 saat boyunca çığlık atarken falan. Dolayısıyla hikayenin bayağı değiştiğini söyleyebiliriz ki 1088. denekmiş. Singed Bey ne yapıyorsunuz? Seri katilliğin bu kadarı. Ki Warwick'in hikayesinden ilerleyerek Singed'ın bu kadar ön plana çıkması da, Singed'la ilgili böyle kişisel şeylerin ortaya çıkması da güzel. Şimdi görsellerden gidelim. Bu görsel bize hiçbir şey söylemiyor bana soracak olursanız. Yani bu ürün çemberlerimiz var. Standart Singed'ın deneylerine başlayışı, üstün insan yapmaya çalışmasından başlayarak gidiyoruz. Hikayede bunların Warwick'in kemiklerini delmek için kullanıldığını tahmin ediyorum. Öyle ifadeler var çünkü ve öyle bir tipleri var ama bir yandan omuzluk gibi, sırtlık gibi bir kavisleri de var. Dolayısıyla Warwick'in acaba bir çeşit diken mekanizması ya da menzilli fırlattığı bir şey olacak mı diye düşünmüyor değilim.
Ardından bu noktada yine daha çok kimyasal, daha çok kimyasalla uğraşıyoruz ve bunlara baktığımızda artık şu mekanik çizimlere doğru geçtiğimizde hikayede de bahsedildiği üzere Warwick düz bir kurt adam değil fakat mekanik bir karaktere dönüşüyor gibi görünüyor. Bakınız tamamen metalden yapılmış bir pençe görüyoruz ve Warwick'in işte kolunu kesiyor. Orada verdiği bu simya formülleriyle bedenin değişmesiyle oradan çıkan uzuvları bu pençelerle birleştirip ona yarı biyolojik, yarı teknolojik bir pençe yaptığını görüyoruz. Bu noktada yine menzil çağrıştıran tasarımlar var. Yine dikenli, bıçaklı tasarımlar var. Bir sıvı çekme üstüne falan gibi görünen daha çok böyle pompamsı parçalar var ama dediğim gibi bunlar şampiyonun tasarımında ne kadar yer alacak, kitinde ne kadar yer alacak bunu bilmek pek mümkün değil. Ve şurada baktığımızda yine sırtından her tarafından borularla, kimyasallarla bağlı olduğunu görüyoruz Warwick'in ve bu sağ pençesi, Singed'ın üstünde çalıştığı pençe böyle uzun, kocaman bir claw. Bu ne kadar değişecek? Yani Warwick'in tahminimce şöyle artık kurt adam konseptinden çıkıp %30 insan, %30 makine, %40 kurt veya daha çok makine bir oranı da olabilir. Daha biyonik bir kurt olacağı yönünde bir gözlemim var. Şimdi eski Warwick bir kurt adam konseptinden rahatça can çalma işlevi yedirilebiliyordu. Ve kolay orman dönmesi gerekiyorsa yine can çalmasından feragat edeceklerini sanmıyorum. Bir kimyasal süreçle, bir mekanik süreçle kendi canını yükseltebildiği bir formu olacaktır diye tahmin ediyorum. Ultisinde multisinde ne kadar değişiklik olacak gerçekten o noktada çok bir fikrim yok. Şimdi buradan size göstereceğim bir kısım vardı sanki. Proto uzuvdan bahsettik. İlkel ve kusurlu. Evet, sen buna el yapmaya çalışıyorsun. Ha, hikayede kısımdan bahsediyorduk. Bunu kaçırıyor Warwick, üstünde deneylerini yapıyor, uğraşıyor, ediyor. Tam işleri iyi gidiyor. İşte pençeyi tasarlamış bir şeyler falan. Basıyor daha fazla kimyasalı. Artık Warwick'in bedeni bunu kaldırmıyor. Warwick bu noktada hayatını kaybediyor. Singed de bunun cesedini alıp gidip bir kuyuya atıyor. Sonraki gün laboratuvarına geldiğinde kapı metal pençelerle parçalanmış, içerideki her şey yok edilmiş halde buluyor ortalığı. Ve bir şekilde Warwick'in hayatta kaldığını ve geri döndüğünü öğreniyor. Bir de bir önceki seferde Warwick bu kendi şeylerinden kurtulup Singed'a saldırıp Singed'ın yüzünü parçalıyor falan. Ondan sonra ölüyor. Bu sırada bir isim söylüyor. Peki denek yere yığılırken söylediği o kelime neydi? Bir isim mi? İşte buradan başlayıp araştırmalarımın beni nereye götürdüğüne bakacağım.
Bu noktada ya hikayeyi yine Soraka'ya bağlayacaklar diye düşünüyorum. Burada Soraka kelimesini söylemiş olabilir Warwick. Ya da kendi ismini Warwick'i söylemiş olabilir. Sonuçta bunu denek diye alıyor ve senin adınla nerelisin falan diye sorduğunu sorsa da Warwick'in bu noktada cevap vermeye çok gönüllü olacağını ya da umursayacağını zannetmiyorum. <laughs> Böyle bir durumumuz var. Buradaki görsele hiç dikkat etmemiştim, bir şey var mı diye şu an bakıyorum ama sanıyorum yok. Evet. Soraka'ya şu şekilde bağlanabilir. Eski hikayede Soraka buna tüm kalbiyle, iyilikle yaklaşmasına rağmen, yıldızların gücünü Warwick yüzünden kaybetmesine rağmen hep böyle tatlı tatlı gidiyordu ve bu hikayede de ben artık bir canavar değilim, artık normal bir insanım, ben de iyi bir bireyim diye ağlayışı Warwick'in eskiden kötü biriydi, Soraka ile karşılaştı. Soraka bunu iyi bir insan haline getirdi ama daha sonra döndüğünde Singed bunun içindeki canavarı gördü ve aldı, ele geçirmeye çalıştı. İşte bunun üstünden deneyler yaptı falan diyebiliriz. Neyse, toparlayacak olursak özetle yeni Warwick tamamen kurt adam değil fakat mekanik bir kişi. Yeni Warwick artık Singed'la arkadaş değil, eğer sonradan Stockholm sendromu tarzı bir şeye bağlamayacaklarsa veya evet abi ben çok acı çektim ama helal olsun, eline sağlık, çok güzel bir adam yarattın, akıyorum vallahi çok pis orman dönüyorum falan demeyecekse artık Singed'la dost değiller. Soraka ile ilişkilerinin nereye bağlanacağını bilmiyoruz. Yeni oyunculara açık bir şampiyon olmaya devam edecek. Fakat orman mantığını yeni oyunculara daha güzel aktarabilmesi için erken seviyelerde baskın yapabiliyor olacak. 6. seviye olayından kurtuluyoruz. Yeni oyuncuları bol bol baskın yapmaya teşvik edecek ve bu kadar basit bir şampiyon olmayacak. Yine yeni oyuncu dostu ama biraz daha derinliği olan bir şampiyon olacak diyebiliriz. Bu gördüğünüz görsellerden ve hikayeden siz nasıl yetenekleri olabileceğini düşünüyorsunuz Warwick'in? Metal pençeleri, can çalması ve belki menzilli bir yeteneği olması dışında ve sonuçta baskınlarını kolaylaştıracak bir çeşit kitle kontrolü veya mesafe kapatıcısı olması dışında nasıl bir şey olabilir? Yorumlarınızı, tahminlerinizi bekliyorum. Ki şöyle bir şey demişti bir writer zamanında. Warwick'in en önemli konseptlerinden biri vahşet, bu saldırganlık, bu dehşet açlığı, kan tarzı durumlar olduğu için bunun da üstüne daha çok gitmek istiyoruz demişti. Dolayısıyla Warwick inanılmaz sinirli, inanılmaz hiddetli, inanılmaz gözünü kan bürümüş, bu metal pençesiyle metal pençesini bulduğu bütün çeşitli canlılara, etlere fışır fışır geçirten, kopartan, parçalayan bir karakter olacaktır. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Çok yakında ortaya çıkacaktır. Dediğim gibi görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.